24 saat buradayız diye gazlayıp uyuyup uyandıktan sonra yoklamada hiç gitmedik diyecek tayfa. <laughs> Şerefsizler. Edixor hoş geldin.
Park halinde Doblo var, dikkat et. Solda.
Deliler la. Helal olsun la.
Bilmem senden ayrı uyumam geceleri. Darda kalırım da yakmam
Bak, özellikle yaşlı dayılarda bu geylik çok çirkin duruyor. Niyeyse yaşlı dayılara yani çirkin duruyor ya. Yaşlı başlı adama yakıştıramıyor insan ya. <laughs> Çünkü çok duygusallaşıyorlar. Normalde mesela iki tane gay geldi zaman kimse tepki vermiyor. Normal iki gay el ele tutuşsun ilerlesin, sıkıntı yok. Ama yaş ilerledikçe bir duygusallaşıp o fiziki temasları mı artıyor artık ne oluyorsa çok mide bulandırıcı gözüküyor.
gemileri. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi.
<laughs>
Ben
Oğlum bak beni az kişi bırakmayın beni burada. Burada hepiniz uyumaya gidersiniz. Biz 500 kişi kalırız. Chat'te sohbet muhabbet dönmez, kafayı yerim. Öyle bak harbiden bir daha da yapmam böyle bir şey ha. Şerefsizlik yapmayın oğlum. Sohbet muhabbet edelim, takılalım ya. Ben her zaman buradayım abi. Simülasyon oynarsan giderim ben. Git lan sen, gidiyorsan git. <laughs> Serepenti'ye de her gördüğümde saldırıyorum ya.
Hadi dayı başla şimdi.
<laughs> Oo.
Allah'ına kurban senin. Tamam bari fazla
Bunu dayıya bak amına koyayım. Bu ne la?
kaldırma.
<laughs>
Fazla kaldırma. Ay dayı Allah'ına kurban seni. Portif seni portif. Nasıl da çekeyim, nasıl da çekeyim. O taneyi tam yüklemiş sırtına Allah'ıma.
Evet, Bilal sigaram nerededir?
Nerededir abi?
Anamın amında. Ayıp sana Gökhan abi ya.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Çok benziyor ya. Vallahi benziyor ya.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Ömer başka bir isim aldı.
Gracias. No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no.
<laughs> Ah, siktir lan. <laughs> Deli la. Hadi lan oradan, ayarlamışlar ya. Dalga mı geçiyorsunuz? 12 yaşında çocuğa resmi izletiyorsunuz ya.
Wanna see something cool? No. Well, I'm gonna do it anyway.
O siktir.
I'm gonna do it anyway.
Oğlum ne eğlenceli olur lan.
Wanna see something cool? No. Well, I'm gonna do it anyway.
Sen bir sapık mısın?
Vay koçum vay. Binip gidiyormuş motorla değil mi? Eğlenceli la. <laughs>
Suyu dökmeden çıkar bakalım armutu.
Suyu dökmeden.
Evet, Tamam, suyunu dökmeden.
Elimi daldırırım. Dışarıya mı? Buraya mı?
O ne demek ya?
Aa, bir saniye, fizik.
İçsek olmuyor mu ya?
Hayvan gibi su koymuşsun.
O siktir. Ben bunu yaparım. Bak güzel ha, havalı oğlum. Ama su damladı ha dışarı.
Hayvan gibi su koymuşsun.
Su damladı orada baba, bir damla çıktı.
Oh, ne güzel çatırdadı la.
Arkaya müzik koyacağım.
<laughs> Salak amına koyayım.
Çektim sizi.
<laughs> Eşşoğlu eşek.
Menü güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı?
Kocam bugün beni sinirlendi. Ben de bulaşık makinesinin önüne su döktüm ve suyun nereden geldiğini bulmasını istedim.
I just want to say, all my fellas, all my fellas.
Canım, gülüşlerine hayranım, damarlarımda kanım.
Vay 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 vay, yarram hoş geldin.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you
Eşek sıpaları sizi. Amına koydunuz sistemin.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus.
Nothing beats a Jet2 holiday. Bu ne lan? Nothing beats. Akım sesi. Az önceki şarkı. O mu?
Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya. Allah'ım çıldıracağım, sus ya. Nereden susacak bu herif? Konuşup duruyor, kafamı sikti. Anlamaya çalışıyorum.
Ertuğrul Sağlam Alex Ferguson'a karşı. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş maç. Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi? Ozan mı, Berbatov mu? Hedef şeytanın bacağını kırmak. Old Trafford.
Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No.
Alıştırma yapıyorsunuz mu? Ne oğlum, Şampiyonlar Ligi'ne mi çıkıyoruz? Ne alıştırması ya? Oynamayalı 4 gün falan oldu herhalde. Oynarız, ne abartmayın lan. <laughs> Maç atacağız aramızda işte.
Read what I wrote, I'm a bestseller.
Affedersin.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
<laughs> Ya rahibin basi. <laughs> Oğlum dışarı gidiyor sandım lan.
Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız.
Şarkı 2012'den.
Gelme üstüme bir sal beni. Sen de ritme kaptır kendini.
Çok sıcak Ali abi. Esmiyor. Esmeyecek. Buradan gitmemiz lazım abi.
Ali abin halledecek bu durumu Tefo. Esmiyor farkındayım ben de ama çözeceğim. Çözeceğim lan işte.
Ali abi beni oyalama. Yapma abi.
Beraber gideceğiz Tefo. İkimiz lan işte. <laughs>
O çok iyi yapıyor lan.
Abi Şebnem de gelsin. Şebnemsiz olmaz.
Şebnem de mi geliyor? Ne nereden çıktı Tefo?
Plan zaten böyleydi abi. Şebnem seni istemiyor Ali abi.
Sevgili yaptın Ali abini unuttun Tefo. Gelin siz tamam.
<laughs> Siktir lan amına koyayım. Büyük spoiler yedik. Ne spoiler oğlum, adam kendi kafasında senaryo yazmış.
Dene, dene, dene bakalım bu vegan oğlum değil peri masalı. Geri bas hadi, sınırlar çizili, duvarlar grafiti, çatıyı tutanın yeri hazır. Dalamaz içeri medya basına salak olan asılır. Acımasız ama yasama tanımaz apaçık asıl al ki do kafanı kazı.